Sırada fahiş fiyatlar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'ya gitmeden önce fahiş fiyatlarla mücadele edileceğini açıklamıştı. Ve o açıklamasının ardından marketlere yönelik denetimler arttı. Denetimler artık Türkiye geneline yayılacak. Usulsüzlük tespit edilen marketlere idari cezalar gelecek.
İhtiyacım neyse alıp geçiyorum yani, bir de etiket takibiyle nasıl uğraşayım?
Raftaki etiketle fişe yansıyan tutar aynı mı? İkisi arasındaki fark birçok şikayete konu oldu. Fahiş fiyat artışlarıyla birlikte etiket denetimleri de sıklaştı. Ekipler raflardan aldığı ürünleri kasaya getirdiler. Orada raflarda koyulan fiyatlarla burada yapılan belirtilen fiyatlar aynı mı diye kasadan şu anda ürünleri geçirerek eşleştiriyorlar.
Maden suyu aldım. Yani şu an acelem olduğu için
Raftan alırken etiket fiyatına baktınız mı?
bakmadım, yok.
Burada ne söyleseler kabul mü?
Mecbur, ne yapacağız? Başka çaresi yok.
Kontrol ederim fişimi aldıktan sonra.
Büyük bir market zincirinin şubesinde ekmekteki birim fiyatla kasada ödenen miktar arasındaki tutarsızlık da denetime takıldı. Ekmekte yanlış etikete rastlandı çünkü etikette birim fiyatı 9 lira 60 kuruş olarak yazıyor. Aslında olması gereken birim fiyatının daha önceden hesaplanan 9 lira.
Etiket bilgileri uyuşmadığı için her bir etiket için, uyuşmayan etiket için 452 Türk Lirası idari para cezası uygulayacağız.
Bakanlık tarafından yürütülen denetimler ülke genelinde sürecek. Usulsüz fiyat artışı yapan firmalara 10.900 lira ile 109.000 lira arasında değişen idari para cezası verilecek.